Ne olacak bu işler ya? Yarım hurma ver diyor sallallahu aleyhi ve sellem bak. Yarım hurma ne demek yarım hurma? Elinde bir hurma varsa yarısını böl demek Müslüman. Ya kardeşim sadaka vermiyorsun. Allah yolunda infak etmiyorsun. Başına geliyor bu belalar işte. Herkesin de vereceği bir sadakanın çeşidi, şekli var. Yani şimdi zengin bir adamla fakir bir adamın vereceği sadaka aynı olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yarım hurmayla olsa canlarınızı cehennemden koruyun buyuruyor. Verin buyuruyor ya. Yarım hurma olsa verin buyuruyor. E sen diyorsun bende bir şey yok. Allah gözünü doyursun be. Her tarafına yığmışsın, dikmişsin, <laughs> doldurmuşsun. Ali abi ne olacak bu işler ya? Yarım hurma ver diyor sallallahu aleyhi ve sellem bak. Yarım hurma ne demek yarım hurma? Elinde bir hurma varsa yarısını böl demek Müslüman. Sen diktin diktin diktin. Biriktirdin biriktirdin biriktirdin. Sana Allah yolunda ver denildiğinde de diyorsun bir şeyimiz yok ki ne vere koca efendi. Lan hepsi kalacak ya. Hepsini bırakacaksın be kardeşim ya. Senden sonra akbabalar gibi başına üşüşecekler. Belki de birbirleriyle hasım kesilecekler. Bakın bugün Müslümanlar veraset davalarından gidin mahkemeler dolu dolu kaynıyor. Bir de bir de bu mahkeme düşün yani hukuk değil kukuk. Bu hukukta. Bu mahkemenin ne geçerliliği var İslam hukukunda? Hiçbir geçerliliği yok. Bir Müslümana yakışmaz mı ki Allah'ın emrettiği şekilde? Bakın Kur'an-ı Kerim'de en sarih, en açık şekilde anlatılan bir hüküm var. Nedir biliyor musunuz? Verasettir. Varislere kime ne kadar taksim edileceğini Cenab-ı Hak bizzat beyan buyurmuştur. Namazı tarif etmemiş Rabbimiz Celle Celaluhu. Orucu tarif etmemiş Celle Celaluhu. Haccı da tarif etmemiş. Hepsi de farz ha. Ama veraseti açıkça beyan etmiş. Neden? Çünkü kullarının buradan birbirine hasım kesileceğini en iyi bilen kim? Elâ ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Yaratan bilmez mi? En ince detayına kadar bilirim buyuruyor. Onun için biriktirdiğin mallar, Allah yolunda infak etmediğin mallar bilesin ki yarın ahirette boynuna yılan olarak sarılacak ve seni boğacak. Sen böyle azap olacaksın kardeşim. Yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca fakir ve fukara, aç ve yoksul insanlar var şu dünyada, biliyor musun sen? Şu anda sokakta kalan Türkiye'mizde, burada yani Afrika'ya da gidiyoruz, Asya'ya da gidiyoruz, Suriye'ye de gidiyoruz ama oraları demiyorum ha. Oralara gelmeden Pendik'te, Kartal'da, Maltepe'de, Eyüp'te, Beykoz'da sokakta kalan insanlar var ya. Adam sokakta kalıyor, aç.
Giysisi yok kışın, yatacak yeri yok, barınacak yeri yok. E bunların Allah senden hesabını sormayacak mı? E ben nereden bileyim? Çalışıyorum, iş yapıyorum. E bilenler var. Bilenler var. Bu işi takip eden dernekler var, vakıflar var. E bunlar üzerinden bir harekete geçsene kardeşim. Gidiyorsun gavurların Birleşmiş Milletlerine bağlı kurumlarına yardım ediyorsun. Onlara yardım edeceğine Müslümanların kurumlarına yardım etsen daha güzel olmaz mı? Bakın aşevi kurduk. Beykoz'da aşevimiz var. Yüzlerce talebeye yemek çıkıyor. Fakir fukaraya yemek çıkıyor. Sen buraya destek olduğun zaman da hem sokakta kalan hem fukara aileler hem de ilim talebeleri, hafızlar, ulemalar buradan geleceğin ulemaları yemek yiyor. E bu sevap sana yetmez mi? Buraları ayakta tutsana Müslüman. Elinde böyle efendim yapabileceğin yerler var. Gücün kuvvetin varken versene. E ben vermeyeyim de benim çocuklar yaparlar hoca efendi benden sonra. Kusura bakma. Senin elindeyken vermiyorsan sen, senden sonra kimse senin adına bir şey vermez. Sakın bekleme. Sadaka ne yapıyormuş? Hadis-i şerifte buyuruldu. Kişiyi fitneden korur. Ya Rabbi duyduklarımızla amele muvaffak eyle. Duyup duymamış gibi olmaktan muhafaza eyle. Müslümanların dünya ahiretlerini mamur eyle. Ya Rabbel Alemin ve ahiren nasirin. Allah'ım ya Rabbim Yusuf hocamızı düştüğü bu fitneden halas eyle. Müslümanlara akıl, fikir, şuur, feraset ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin ve ahiren nasirin. Bizleri ya Rabbi ailemizle, çoluk çocuğumuzla ya Rabbi, eşimizle, dostumuzla, sevdiklerimizle, komşumuzla ya Rabbi imtihan eyleme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi sen bizim sıkıntılarımızı küçük eyle Allah'ım. Bizlere ehl-i sünnet vel cemaat yolunda devam, sebat, istikamet, ilim, amel, ihlas nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi son nefeslerimizde hüsnü hatime, ekmel iman, kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye diye ya Rabbi imanımızı kurtarıp da huzuruna varmak nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alem ve Ahirenna, vatanımızı, milletimizi, mukaddesatımızı her türlü dinsizlerin, din düşmanlarının, hainlerin, vatan, bayrak, din Ya Rabbi istismarcılarının şerrinden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ahiren nasirin. Allah'ım senden istediğimiz Ya Rabbi, lütfen keremen Allah'ım Osmanlı ecdadımızdan sonra yetim kaldık, öksüz kaldık. Şehit Bayram Hocam derdi Osmanlı'nın yetim torunları diye. Yetim kaldık ya Rabbi, yetim kaldık Allah'ım.
Sancak İstanbul'dan düştü Allah'ım, yeniden sancağın İstanbul'dan havalanmasını nasip eyle Allah'ım. İ'lâ-i kelimetullah yeryüzüne hakim eyle ya Rabbi. Türkiye'mizi en büyük önder eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemi ve ahirin nasirin. Yöneticilerimizi tam ehli sünnet vel cemaat eyle ya Rabbi. İyilerini orada tut ya Rabbi. Kötülerini aşağıya düşür ya Rabbi. Ya Rabbi yönetimin içine girmiş münafık, fasık, dinsiz leri oradan ya Rabbi ekarte eyle ya Rabbi. Hepsini al aşağı Allah'ım. Onlara fırsat verme ya Rabbel alemin. P K K terör örgütünü kahru perişan eyle ya Rabbi. Varlıklarını yokluğa tebdil eyle ya Rabbi. Hiçbir güçlerini, kuvvetlerini bırakma ya Rabbi. Bütün varlıklarını al ellerinden ya Rabbi. Mehmetçiğimizin atışlarını isabetli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin son bir terörist Ya Rabbi kalmayıncaya kadar tam Ya Rabbi şecaat, kuvvet ve muvaffakiyet Mehmetçiğimize ihsan ve ikram eyle Ya Rabbi. İmanlı kolluk kuvvetlerimizi sen her türlü Ya Rabbi Nas'ın ve cinnin şerlerinden koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Amin diyen dillerini nar cehenneminden azat eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel alem ve ahiren nasirin. Ya Rabbi Yusuf hocamızı düştüğü imtihandan tez zamanda hayırla Ya Rabbi çıkar Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ahiren nasirin. Allah'ım Ya Rabbim bizlere yardım edenlere yardım eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu hizmetlerimizin ayakta durmasına zerre kadar yardımı, emeği, desteği olanları sen iki cihanda aziz ve muzaffer eyle Ya Rabbi. Onları Ya Rabbi sevdiklerini, ailelerini ve bizlerin evladı, ahvadını, aile iyalini her türlü afat semaviyeden ve araziyeden koru ve muhafaza eyle Ya Rabbi. Amin, amin, amin. Hürmeti Taha ve Yasin. Lillahi Teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.